Arkadaşlar bugün Tarık'ın eşyalarının içine gireceğim ve onu trolleyeceğim. Bakın şu anda Tarık televizyon seyrediyor ve ben de çok küçüğüm, beni şu anda göremiyor. <laughs> Ne kadar da komik. <laughs> Tarık yine her zamanki gibi arkadaşlar İbo Show seyrediyor. Şimdi arkadaşlar şöyle televizyonun arkasına gidelim ve televizyona girelim Ferited ailesi. Hop. Ha? Bu ne ya? Etrafta zombiler var. Ana bana saldırıyorlar. Aa bu zombiler nereden geldi? Gelin bakalım buraya, hepinizin üstüne bitireceğim. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Al bakalım. Al sana, al sana, al sana. Tarık senin televizyonun içi ne kadar da kirli kardeşim, bu televizyon bozulur iki güne. <laughs> Bakın arkadaşlar televizyonun şu anda ekranına geldik. Oo burada bir bilgisayar var. Dur bakalım. Acaba izlediği programı buradan değiştirebilir miyim? Allah Allah. Ne oluyor ya? Kanal değişti. Ben bu kanalı izlemek istemiyorum. Arkadaşlar Tarık'ın izlediği kanalı buradan değiştirebiliyorum. Dur bakalım bir daha değiştireceğim. Bakalım şimdi Tarık'ın hangi kanal gelecek? <laughs> Ne kadar da komik. <laughs> Ha? Bu ne ya? Kanal değişti gene. Bu ne abi? Bu televizyon bozuldu mu yoksa bana mı öyle geliyor? Çok garip şeyler oluyor bu televizyona. Kendi kendine kanal değişiyor. Neyse en iyisi ben bu televizyonu alayım ve Fikret abinin yanına götüreyim. Bu televizyonda bir bozukluk var. Kendi kendine kanal değiştiriyor. Ha? Arkadaşlar olamaz. Tarık şu anda beni elinde taşıyor. Etraf sallanıyor. Ne oluyor? Acilen çıkmam lazım Ferited ailesi. Sanırım beni televizyoncuya götürüyor. Televizyoncu benim burada olduğumu bulur. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Dur abi hemen şuradan çıkalım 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 çıkalım. Olamaz. Allah. Tarık kesin televizyonu televizyoncuya götürüyor arkadaşlar. Bozulduğunu zannetti. <laughs> Aslında bozulmamıştı. Ben yapıyordum Ferited ailesi. Ben yapıyordum. Şimdi televizyoncudan iyi bir fırça yer.
Ne sorun var bu televizyonda Tarık'cığım?
Fikret abi kendi kendine kanal değişiyor. Bozulmuş bu televizyon. Bir baksana.
Kendi kendine kanal mı değişiyor? Sen değiştiriyor olmayasın.
Yok Fikret abi ben değiştirmiyorum. Kendi kendine değişiyor.
Allah Allah, çok garip.
<laughs> Tarık televizyonun bozuk falan değil kardeşim. Ben yapıyordum. Alo.
Tarık'cığım şimdi televizyonun içine baktım da televizyon gerçekten çok bozuk duruyor.
Hadi ya. Of ya arkadaşlar televizyonum bozulmuş.
Ben sana istersen yeni bir televizyon satabilirim. Elimde güzel bir televizyon var.
Olur Fikret abi, nasıl bir televizyon göstersene bir.
Bak bak bu var elimde. Bu yeni nesil bir televizyon. Baksana L C D ekranı var.
Oo Fikret abi ne diyorsun sen ya? Alıyorum ben bu televizyonu, çok güzel duruyor. Şapşal Tarık'a bakın arkadaşlar, gitti yeni televizyon aldı. <laughs> Sanırım arkadaşlar Fikret abi onu kazıklamış olmalı.
Alo, buyurun, evet evet elimde yeni bir televizyon var. Sahibinden sıfır kullanılmış. Evet, tam da sizlik. Televizyonun hiçbir sorunu yok abi. Tertemiz televizyon diyorum ya, tertemiz.
Hani eski televizyonda da bir bozukluk yoktu Ferited ailesi. Niye onu bıraktı gitti yenisini aldı anlamıyorum. Neyse şimdi yeni televizyonunu trolleyeceğim arkadaşlar. Yeni televizyonu da bozuk zannedecek. <laughs> Evet Bana hayırlı olsun arkadaşlar. Bakın yeni televizyonum oldu. Şimdi hemen arkadaşlar yeni televizyonumuzu test edelim. Bakalım çalışıyor mu? Aa vallahi çalışıyor arkadaşlar. Bakın çalışıyor. En favori programım İbo Show'u seyredebilirim artık. <laughs> Tarık gene şu televizyonun başına oturdun, televizyon seyrediyorsun. Neyse arkadaşlar hemen şöyle yavaş bir şekilde gidelim. Tarık bizi fark etmesin. Ha? Televizyon kapandı. Ne oluyor? Açılmıyor. Niye açılmıyor televizyon? Allah Allah. Gene mi bozuldu acaba? <laughs> Abi ağlayacağım ya. Yeni televizyon da bozuldu. <laughs> Şapşal Tarık seni, şapşal Tarık. Git o televizyonu şimdi Fikret abiye götür. <laughs> Arkadaşlar Fikret abi şimdi Tarık'a çok sinirlenecek abi ya. Sürekli Fikret abiye televizyon götürüyor ve hiçbiri de bozuk çıkmıyor. Hayır hayır olamaz. Fikret abi bugün erken kapatmış dükkanı. Hayır. Neyse en iyisi Ferited arkadaşımın yanına gideyim. O bu televizyonu tamir eder. Ha? Ferited arkadaşımın yanına gideyim diyor. Hayır olamaz arkadaşlar, bize gidiyor. Tık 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 tık.
Kapı açık, buyurun.
Örümcek kız merhaba, ben Tarık.
Tarık hoş geldin.
Hoş geldin Tarık abi. Hoş bulduk. Şey e, Ferited nerede?
Ee, Ferited e, dükkanda olması lazım. Dükkandayım demişti.
Evet babam dükkanda. Dükkanda mı? E, tamam sağ olun. Görüşürüz. Hadi bay bay. Şimdi arkadaşlar dükkana gideceğim. Bu televizyonu kesin o tamir eder. Çünkü Fikret abi dükkanı kapatmış. Hayır, hayır olamaz arkadaşlar. Örümcek kız kesin dükkana gittiğimi söyledi. Beni şimdi dükkanda bulamazsa ben ne yapacağım abi, ne yapacağım? Ee, dükkan kapalı. Ferited neredesin? Allah Allah. Nereye kayboldu bu adam ya? Ferited arkadaşlar kayboldu. Tarık, Tarık merhaba kardeşim. Ben geldim. Ha? Merhaba. Ee, ya oğlum dükkanda müşteriler kaçmış ya. Ne yapacağım arkadaşlar, müşterileri kaçırdık ya. Neyse. Ee, dükkan açık, dükkan açık. Bir şey diyeceğim. Ee, sen neredeydin? Şey Tarık, bankaya gittim de bankada ufak bir işim vardı kardeşim. Ee, bir para çekmem lazımdı. Ee, müşterilerin hepsi kaçmış para ödemeden. Şimdi onları polise vereceğim. Hı. Ha, anladım. Vay be, para ödemeden kaçtılar demek ki. Ee, para ödemeden kaçtılar. Ee, onları bulacağım. Ne, sen ne yapıyorsun Ta- Tarık? O elindeki televizyon ne öyle? Ee, şey, bu televizyon mu? He, o televizyon. Şey, e, bozuldu da e, tamir eder misin diyecektim. E, ben, ben televizyondan ne anlarım Tarık? Televizyon tamircisine gö- götürsene. E, kapatmış. Kapatmış mı? E, Peki ver, ver bakalım, belki bir şeyler yaparım. Lütfen kanka beni mi kıracaksın? Bak televizyonsuz kalacağım bugün. En favori programımı İzleyemiyorum. Tamam ver ver tamir edeyim Tarık. Arkadaşlar tamir ediyormuş gibi yapacağım Ferited ailesi. Tamir ediyormuş gibi yapalım şöyle. Ee, tamam tamam tamam.
Ne yapıyorsun şu anda?
Heh, e, e, kanka şey ekran kablosu çıkmış da flex kabloları, onları tamir ettim.
He.
Ee, şu anda çalışması lazım Tarık'cığım, tamir ettim.
Emin misin?
Ya eminim oğlum, güvenmiyor musun bana? Ben tamirciydim, hatırlamıyor musun? Televizyon tamirciliği yapıyordum.
Yo hatırlamıyorum, ne zaman yaptın?
Ee, hatırlamaman normal Tarık. Ee, C vitamini al.
Bu televizyonu da yeni almıştım biliyor musun?
Bazen yeni televizyonlarda böyle sorunlar çıkabiliyor fabrikasyon olarak kardeşim.
Evet farkındayım. Neyse görüşürüz kardeşim, bay bay.
Aha gidiyor gidiyor gidiyor. Oh be arkadaşlar, ucuz yırttık var ya.
Ha? Bana bir şey mi dedin?
Ee, Tarık dedim ki görüşürüz kardeşim, ayağına taş değmesin dedim.
He, tamam. Ee, senin de. Hadi bay bay.
Oh, arkadaşlar duyuyordu az kalsın. Neyse dükkanı kapat, dükkanı kapat. Trole devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar Tarık az kalsın benim yaptığımı anlayacaktı, gördünüz mü? Zar zor kurtardım.
Oo, televizyon efsane çalışıyor. Ferited gibi bir arkadaşım olduğu için çok memnunum ya. Adamın dibi ya. Televizyonu bakın nasıl tamir etti. Artık favori televizyon programı İbo Show'u seyredebilirim.
Vay be arkadaşlar, Tarık bakın ne diyor. Çok iyi bir arkadaş diyor. Çok iyi birisi diyor. Ama onu trollediğimden habersiz. Şimdi arkadaşlar yeni televizyonun da içine gireceğim ve yeni televizyonu bozacağım. Şöyle hemen uçalım Ferited ailesi. Tamamdır şöyle. Tamam.
Hı? Kim var orada?
Ne?
Gördüm. Birisi var orada, gördüm. Nereye kayboldun? Bulacağım seni. Kesin bunun arkasındasın. Aha buldum seni.
Deli taklidi yapacağım.
Deli taklidi yapma. Yemem ben o numaraları Ferited. Demek ki televizyonumu sen bozuyordun. He, gel sen bakayım buraya. Gel gel, ben sana göstereceğim deli taklidini.
Olamaz, hayır.
Gel buraya, gel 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 gel.
Aa, Tarık peşimde. Kanka tamam, kusura bakma kanka. Uç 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 uç. Eee sen uçamazsın ki böyle.
İşini bitireceğim seni. Gel buraya.
Olamaz arkadaşlar, Tarık çok sinirlendi. Nasıl ineceğim ben bu çatıdan şimdi ya? Neyse kendi çatıma doğru uçayım şöyle. Uç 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 uç. Kaç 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 kaç. <laughs> Ha? O ses de neydi öyle?
<laughs> Ha? Demek ki beni trollersin he?
Tarık kanka kusura bakma, özür dilerim.
Şimdi senin işini bitireceğim.
Tarık ne diyeceğimi bilmiyorum ama yanlış anladın beni bak. Ben sana şaka yapmak istemiştim.
Senin şakaları yüzünden en favori programım İbo Show'u kaçırdım.
Tamam Tarık, internetten daha sonra izlersin kaçırdıysan.
Ama ben canlı seyretmeyi seviyorum.
Tarık yapabileceğim bir şey yok yani, seni trolledim ben. Trolledim, beni affetmelisin.
Seni affetmiyorum, gel buraya.
Aa, arkadaşlar Tarık peşimde.
Gel buraya, işini bitireceğim. Kaç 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 kaç. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tamam, bizim bir kaybettirelim sonunda. Sağ solda giden video var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın Ferited ailesi. Video like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Woohoo!